Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. sekiz Nisan Salı günü bugün açtım ikizler fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, orada toplu yığılmış eşyalar var. Ama çıkacak mı, girecek mi? Buna siz karar vereceksiniz. Sizi kaybettiği için eli başında çıkmış bir erkek yüzü çıktı. Ne ileri gidebiliyor ne geri gidebiliyor. Yani böylece boşlukta kalmış. Söylediği kelimeler canınızı çok yakmış karşı tarafın. Çok içerlemişsiniz. Uzun zamandır bir araya gelmediğiniz kişiyle oturup sohbet muhabbet edeceksiniz. İşlerle alakalı, özel hayatınızla alakalı bayağı bir konuşmalar e, size iyi gelecek. Arıyorsunuz, arıyorsunuz ya da mesaj yazıyorsunuz ama bir cevap yok. Sil baştan hayatı yaşayacaksınız. N harfi çok canınızı yakmış. İsminde, soy isminde N harfi olan biri. Bembeyaz bir kelebek çıkmış. Hayırlı haberlerinizin gelmesi an meselesi. Hanenizden biri çıkıp gittiği anda aklınız hep onda kalıyor. İki kalp yan yana çıkmış. Büyük bir aşkla evleneceksiniz. İmza için sürekli bir tartışma çıkıyor aranızda. Evlenecek misiniz, boşanacak mısınız, tapu mu, başka bir işlem mi? Aranızda sürekli bir tartışma çıkıyor. <clears throat> Uzaklaşacağınız birileri de olacak etrafınızdan. Yani bir şey söylemeden yavaş yavaş araya soğukluk sokacaksınız. Sizi hak etmediği için de olabilir karşınızdaki kişilerin.
İçinizde bir korkular yaşıyorsunuz ama gelecek kaygılarınızla alakalı. Büyük büyük vitrinlere bakıyorsunuz ama gelinlik mi, damatlık mı, takı mı ya da mobilya mı bir şeyler bakıyorsunuz siz. Şimdi kafanızda bir şeyler var. Alacağınız, edeceğiniz şeyler planlı şekilde ilerleyeceksiniz. Birinle telefonda tartışmışsınız ama karşınızdaki kişiyle tartışmanıza gerek yok. Yanınızdaki kişiyle tartışacaksınız. Çünkü karşınızdaki kişinin hiçbir suçu yok. Yanınızdaki kişi karşınızdaki kişiyle kapılarını araladığı için yanınızdaki kişinin suçu var. Sizi anlamak istemeyen kişi var çünkü dibinizde. Her şey yolundayken aşkın büyüsünü bozmayacaksınız. Eşinizle gurur duyacaksınız. Çok başarılı işler yapacaksınız eşiniz. Eşiniz çok e, başarılı bir işler yapacak. O da sizi sevdiği için ortaya koyacağı şeyler var. Sahiplenme duygusu çok fazla. Artık yalnızlığa alışmışsınız. Biriniz ayrıldıktan sonra hayatınıza kimseyi de almamışsınız. Yalnızlığa alışmışsınız. Hem maddi yönden çekiyorsunuz hem manevi yönden çekiyorsunuz ayrılıktan sonra. Sizden bir şey isteyecekler. Ya evinizden eşya ya da bir televizyon ya da farklı bir şey, bir eşya gibi bir şey isteyecekler sizden. Ya halı. Size kendi ailenizden birileri başkalarının gazıyla yapmadığını bir şey bırakmıyor. Verdiklerini de geri istiyor. Sizin birinizin yuvasının bozulması karşınıza kişiyi dolduruşa getirmişler. Dolduruşa getirmişler. O yüzden sıkıntı. Bir erkeği uğurluyorsunuz haneden. Ya şehir dışına gidiyor, ya yurt dışına gidiyor, ya askere gidiyor. İki çift laf edemiyorsunuz artık. Arkasını dönen giden birisi var. Sizi dinlemek istemiyor.
Kafanız çok dolu. Birazcık kendinizi dinlendireceksiniz. iki üç tane bir şeyi pakete koymuş, size hediye olarak getiren biri var karşınızda. Bu aile dostlarından birisi de olabilir. Pişmanlık duygusu var içinizde. Bir şeyleri yaptığınıza çok pişman olmuşsunuz. Fikir ayrılıkları yaşıyorsunuz. Sizin işinizi karalamaya çalışıyorlar ama yıkamayacaklar sizi. Yani e, siz kazandıkça onlara batıyor. Siz kazandıkça onlara batıyor. O yüzden dolayı e, bu kişilerden uzaklaşacaksınız. İyi niyet yok o kişilerde. Tam bir fayton çıkmış. Özel bir fayton mu getirtiyorsunuz, ne getirtiyorsunuz ama hem de bir kalabalığın önünde. Özel bir fayton çıkmış. Canınızı acıtan kişilerden uzak duracaksınız. Dostluklar farklı bir şeye dönüştüğü anda çok üzülüyorsunuz, çok etkileniyorsunuz. Kimseyle de samimi olmak istemiyorsunuz o yüzden. Sandık çıkmış önünüzde. Bir sandık gibi ya da masa gibi, sehpa gibi bir şey alacaksınız ama iş yerinize, ama farklı bir yere. Hatta bir iş yerinizi de taşıyacaksınız siz. Biraz daha ara sokaklardan işlek caddeye doğru taşıyacaksınız. Bir nazar boncuğu getiriyorlar sanki bir küçük altınla size. Huzurlu bir şekilde anahtarınızı elinize alacaksınız. Yani o anahtarı elinize aldığınız zaman çok huzurlu hissedeceksiniz kendinizi.
Biriniz kendi düğününüzü kendiniz yapacaksınız. Maddi yönden ailenizden çok fazla durum olmadığı için bir şey olmayacak. Mesleğinizi elinize almışsınız ama para biriktireceksiniz. Artık düğüne doğru ilerliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.